Merhaba arkadaşlar. Bugün son turda etkinlik var. 3x komisyonu. Çok güzel bir etkinlik. Bu etkinlikle paranızı, yani günlük izlediğiniz video gelirini 3 katına çıkartıp ve bakinize çekiyorsunuz. Bu 15 gün sonra geliyor tabii ki hesabınıza. Ama güzel bir şekilde paranızı arttırmanızın yani paranızı arttırmanıza kolaylık sağlıyor daha doğrusu. Böyle bir güzelliği var. Onun dışında buradaki telefon işaretinden WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Orada bilgilendirmek amaçlı aklınızda hiçbir şey bırakmıyoruz. Anlatıyoruz, öğretiyoruz yani ne varsa. Ne sormak istiyorsanız da söylüyoruz. Onun dışında işte biliyorsunuz arkadaşlar. Görevden videolarınızı izliyorsunuz. Ben izledim bugün 10 videomu tabii ki. Şu anda etkinlik var. Tabii ki 4 lira gösteriyor burada ama onun için etkinlikte gelirim var. Normalde böyle bir kazanç listem var. Yani günlük izlediğim videoların gelirleri. Böyle gelir sağlıyorum. Böyle yani arkadaşlar. Gelmek isterseniz aşağıya bıraktığım linkten kayıt olabilirsiniz.